Welcome to my channel, 5th grades. Now open your workbooks, page 68. 68. Activity 1. Look at the pictures. Resimlere bak. Which of them are extreme sports? Hangileri ekstrem? Ekstrem diyoruz Türkçe'de, uç spordur, yani tehlikeli sporlardır. Hangileri çocuklar sizce aşağıdakilerden hangileri tehlikeli sporlardır? Bungee jumping, sky surfing, baseball. Sky surfing and bungee jumping diyebiliriz. Buraya ne yazıyoruz? Sky surfing and bungee jumping. Nasıl yazacağız öğretmenim? Hemen aşağıda solda var. Bu olacak şu bungee. Devam ettik. Yani şu ikisini bungee jumping and sky surfing'i yazdık. Nokta dedik. Would you like to try them? Would you like istemekti biliyorsunuz. Try etmek ister misin? Onları denemek ister misin? Denemek isteyenler yes. Soru bize sorulduğu için I. Sorunun başında would olduğu için would. Hayır, ben böyle bir sporu denemek istemem diyenler ise ne yapıyorlar? No I, no I. Would'u yazdıktan sonra ben yazmıyorum çocuklar. Görüyorsunuz yazım çok kötü bu konuda. Wouldn't. No, I wouldn't. Denemek istemeyenler yazdı. Why? Denemek isteyenlere nedeni soruluyor. Why not? Denemek istemeyenlere nedeni soruluyor. Ne diyebiliriz? Yes, I would diyenler için. Because I think it is exciting. Heyecan verici olduğunu düşünüyorum. I think it is great. Harika olduğunu düşünüyorum. Ya da they are great diyebiliriz. Denemek istemeyenler ne diyebilir? No, I wouldn't because I think they are scary. Korkunç. I think they are dangerous. Tehlikeli. I think they are frightening. Korkunç yine ifadelerini kullanabiliriz. Match the pictures to the sports. Eşleştirin bakalım bunlarla bunları ve yazın. Kontrol edeceğiz. Hazır. Durdurduk öncesinde. Baseball, sky surfing, bungee jumping. Gökyüzü sörfü çocuklar. Bungee jumping'in Türkçesi de bungee jumping olarak geçiyor. 2. Read and choose the correct answers to complete the text. Oku ve seç doğru cevapları metni tamamlamak için. Cevaplarımız şurada çocuklar. A, B, C'leri buraya yazmaya gerek yok. Seçmemiz yeterli. Then listen and check your answers. Sonra dinle ve cevaplarını kontrol et. Bu bölüm için çocuklar öncelikle çizmenizi istediğim bir iki kelime var. Among kelimesini çizdik, arasında diye not aldık. Arasında. Bridges'i çizdik, köprüler diye not aldık. Köprüler.
Stretches. Stretches esnemek. Esnemek. Esnemek derken uykum geldi esneyim değil. Bir lastiğin esnemesini düşünün. Burada çizmenizi istediğim başka yok. Burada sky kelimesini çizin. Gökyüzü yazın. Gökyüzü yazın. Onun dışında zaten geri kalan kelimeleri gördük. Burada çocuklar bat, sopa, gloves, eldivenler, helmet daha önce çizmiştik, yazmıştık. Bir daha çizin, bir daha yazın. Helmet, kask. Evet. Kelimelerimiz bunlar. Bu kelimeleri de kelime defterimize not alacağız. Şimdi videoyu durdurun. Cevaplarınızı işaretleyin ve ben dinleme butonuna basmadan önce bu videoyu durdurmuş ve işaretlemiş olmanız lazım. Şimdi dinleyip kontrol edin bakalım. Birazdan açacağım.
Track 16. Unit 8D. Exercise 2. Read and choose the correct answers to complete the texts. Then listen and check your answers.
Bungee jumping is one of the most dangerous sports in the world, but it's very popular among teenagers. People jump from tall buildings, bridges or helicopters on an elastic rope. When the person jumps, the elastic rope stretches and the jumper flies up and down, then up again. People enjoy doing it on holidays because it is a very exciting activity. Sky surfing is a new extreme sport, and it's more challenging than other sky sports. It's three sports in one: skydiving, surfing and gymnastics. Sky surfers jump from planes with a surfboard on their feet. They do fantastic tricks in the air before they open their parachutes. And a cameraman films the sky surfer. It's a difficult and dangerous sport, so there aren't many sky surfers. Baseball is one of the most popular sports in the USA. It's a bat and ball game. There are 9 players in each team. A player from one team throws the ball and the player on the other team hits the ball with a bat. And he runs around the field to score points. In baseball, you need a baseball bat, gloves, a baseball and a helmet.
Evet çocuklar, zaten dinlemeniz önemliydi. Dinleyerek de kontrol ettik ama ben cevapları açıyorum. But, jumper, because, then, skydiving, jump, so, most, hits, vurmak, throw atmak biliyorsunuz. And need. Cevaplarımızı kontrol ettik. Dinlemeleri atıyorum çünkü burada ne direkt cevapları da açabiliriz ama duyun, hatta durdurun, bir daha okuyun, bir daha dinleyin, bir daha okuyun. Sizin için güzel bir etkinlik olur. Activity 3. Read the text and label the equipment. Metni oku ve etiketle, yani yaz, ekipmanları yazmanız gerekiyor neler olduğunu İngilizce olarak. Yine videoyu durdurduk, baktık, bulmaya çalıştık ve isimlerini yazdık. Hazır, sonra videoyu devam ettirdik ve cevaplarımızı kontrol ediyoruz. 1. Ball. 2. Surfboard. 3. Bat. 4. Helmet. 5. Rope. 6. Gloves. Glove yazdım bir tane görünce olur mu? Olur. 7. Parachute. And activity 4. Complete the sentence with the equipment exercise 3. Bu ekipmanlarla boşlukları dolduruyoruz. Önce videoyu durdurduk, sonra devam ettiriyoruz. Ben şimdi cevapları açacağım. Helmet, bat, surfboard, gloves and parachute. Bu günlük bu kadar çocuklar. Şimdi bir mola verebiliriz.